Merhaba. Altay deplasmanındayız. İzmir'de Altay'la karşı karşıya geleceğiz. Altay Mustafa Denizli ile Süper Lig'e çıkmadan önce çok iyi bir istikrar yakalamıştı. Süper Lig'e çıktıktan sonra da güzel başladı sezona. Fakat son 5 maçta sadece bir beraberliği var. Bu milli ara onlara güç vermiş olması gerekiyor. Biz de güzel bir dönemdeyiz. Aslında güzel puanlar kazandık. Beklediğimizden ilginç skorlar elde ettik. Mesela Hatay gibi ligin ikincisini kazanıp geliyoruz İzmir'e. Altay ve Adana Demirspor 10. sırada Adana Demirspor 16 puanı var. 11. sırada Altay, onların da 16 puanı var. 4-2-3-1 oynuyorlar. Onlara gelmeden önce bizim kadromuza bir bakalım. Klasik son maçlardaki kadroyu maalesef Belhanda ile birlikte oynatmak istedim. Muriç, Rasul Deli, Samet Svensson, savunmayı bozmuyoruz. Burada son maçta aslında Hatay karşılaşmasında iyi oyun oynayan Bjarnason olabilirdi ya da Stamboli olabilirdi ama yabancı sınırından dolayı Gökhan İnler'i tercih ettim. Bu Belhanda yerine belki Bjarnason ya da Stamboli tercih edilebilir. Yanlarında Sinan güzel bir performans sergiliyor kendisi. Beklenenden fazlasını veriyor bu sezon diyebiliriz. Belhanda üçlüsü, ileride Vargas, Akintola, Balotelli. Yunus Akintola yerine alınabilirdi belki ama ben burada Akintola'yı tercih ettim. Göbekten oynayacağız bugün kanatlar yerine. Belki ilerleyen dönemlerde kanada dönebiliriz. Offside taktiği kullanıyoruz son maçlarda. O yüzden biz yine offside taktiği de kullanacağız. Evet. Altay 4-2-3-1 oynuyor. Sezona 5-4-1 ile başladılar. 3-4-3'e geçtiler. Ama Mustafa Denizli, Kalede Lis, Cebrail İsmail, Thiam, Özgür Özkaya, Serge Aka, Andre Poco, Erhan Çelenk, Cesar Pinares, Leandro Capel ve Daudo Bamba 11 ile çıkıyor. Oyuncuları içeri yollayalım.
Maça başlamadan önce Altay'ın eksiklerinden de bahsedelim. Martin Rodriguez, Muhammed Nadiri, onun yanında Eren Erdoğan, Nurettin Küçük, bunlar sakat oyuncuları. Önemli sakat oyuncuları. Bunların yanında da Yasmin Suç, Gencer Cansev ve Sefa Özdemir de kulüpte forma şansı olmayan oyuncular lisanstan dolayı. Bizde ise Lucas Castro sakatlığından dolayı sezonun ilk bölümünü kapatmıştı hatırlayacağınız üzere. Maça başladık. 2 şutumuz var. Etkili başladık. Altay'da tek şut attı. Önce biraz Altay'ı inceleyelim. İsterseniz burada durup ilk 20 dakika pozisyonsuz ve golsüz geçti. Mateusz Lis, Polonyalı kaleci, yumrukla uzaklaştırması, zıplama yani hava topu öne çıkıyor kalecinin. Onun dışında savunmada Thiam var. Kali Thiam agresif ve çalışkan bir oyuncu olarak göze çarpıyor. Top kapma konusunda da yeteneği öne çıkıyor. Cebrail 3 asisti var. Çok etkili bir sağ kanat. Adeta Svensson kadar performans verebiliyor. Tekniğiyle, orta yapmasıyla, ilk kontrolüyle öne çıkıyor. 6 gollü Bamba, 2 gollü Rihanna katkıda bulunuyor. 2 asist Pinares'ten. Pinares'i hemen gösterelim. Orta alanda oynayabilen, özel yeteneği çok önemli bir oyuncu Şilili. Pinares'ten daha fazla asist yaptı sağ bek Cebrail. İleride Bamba var. Daudo Bamba 26 yaşındaki oyuncu yine hızıyla, dayanıklılığıyla öne çıkıyor. Topsuz alanda da çok etkili olduğunu söyleyebiliriz buradan. Ve Kapel Süper Lig'de önemli bir yeri var Kapel'in. 31 yaşında, özel yeteneğiyle adeta Akintola tarzında bir oyuncu olduğunu belirtebiliriz. Şimdi oyuna geçelim. Altay gol pozisyonuna giriyorlar. Gollü maçlar çıkarıyorlar. Rakipten top çalma konusunda uzmanlar. Bu arada maçımız sert geçse de 5 şutumuz var. Üstünlüğümüz var fakat çok pozisyon üretemiyoruz. İlk 45 dakikada gördüğünüz gibi hiç pozisyon neredeyse olmadı. İlk yarıda 6 şut sadece 1 isabet. Altay'da 2 şut 1 isabet buldu. Analizlere bakacak olursak orta alan üstünlüğü bizde. Belhanda çok iyi oynuyor. Fakat burada sanırım biz göbekten oyna demiştik. Onu kanatlara yayarsak birazcık daha sağlıklı olacak. Bu arada Akintola sarı kartı var. Bizde Balotelli ve Svensson'un da sarı kart cezalısı olduğunu belirtelim şimdiden. Vargas biraz oyundan düşmüş. Bu bölgede Belhanda'yı öne çekmek isterim.
Orta alana Gökhan İnler şöyle defansif oyun kurucu olarak alınıyor. Orta alana Sinan yerine orada daha güçlü olabilecek Bjarnason'u alacağım. Fakat tabi yabancı, onu sonra yapacaktım da şimdi istiyor. Kaan'ı Resul'le değiştiriyorum. Bjarnason'u oyuna alabilmek için burada tabi güçlü bir oyuncuya ihtiyacımız var. İkinci 45 dakikaya biraz daha etkili olmak istiyoruz. Altay hava toplarında zayıf. Duran toptan Deli ile geldik tam bunu söylerken. Kaçırdık. 7 şut oldu. Emre Çelenk'i oyuna aldılar. Emre mi Erhan mı? Bakıyoruz. Erhan Çelenk. Onu sol bekimizi durdurmaya çalışıyoruz. Kendisi driplingleriyle öne çıkan bir oyuncu. 60 dakika bu şekilde geçti. Orta alanda Belhanda biraz oyundan düşmüş görünüyor. Oyuna müdahale edip Belhanda'yı oyundan alalım. Yunus'u alıyorum oyuna. Yanına Stamboli ile orta alanı güçlendirmek için Belhanda ve Gökhan'ı da eski yerine tekrar alıyoruz. Burada oyundan çok düşen başka Vargas çok oyuna müdahale edemedi ama onda bir tık daha ısrar edeceğim açıkçası. 70. dakikaya girerken Özgür, Pinares, Thiam, Poco ile orta alandan geldiler. Bamba, Erhan, top üst direkten döndü. İlginç bir şekilde pozisyon buldular kanattan. Ara pasları Semih'i bu arada Svensson çok düştüğü için oyuna aldık. Ara pasları kullanıyorlar ama ara pasları savunamıyorlar. Maç beklentisi olarak her iki takım da duran toptan gol atabileceğini öngörüyoruz bu maçta. Ama karşılaşmada başladığı gibi bitti. Sıkıcı bir karşılaşmaydı. Maçın sonuna doğru Altay'a üstünlüğü verdik açıkçası ama bir puanı buradan alıyoruz. Maçta savunmamız kaleci Muriç, Deli, Samet iyi oynayanlar. Altay'da ise Cebrail dediğim gibi çok etkili bir oyuncu, dikkat etmemiz gerekiyor ve yine onların kalecisi Lis iyi bir oyun çıkardı. Orta alandaki ve diğer pozisyonlardaki üstünlüğümüzü bırakmadık fakat gol yollarında belki Balotelli yerine Aslan Balonga'yı tercih edebilirdik ya da Vargas ısrarında olmamam gerekiyordu bu pozisyonda. Fakat biz umarız gerçek maçta 3 puanı alıp Altay'ı biraz daha altta tutabiliriz. Bu şekilde evimize döneriz ki full seyirciyle oynamayı ben merakla bekliyorum. Bir sonraki maçta görüşmek üzere.